Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber treni durdurmaya çalışacağız. Arabalarla bakalım tren duracak mı yoksa her şeyi ezip geçecek mi, biçecek mi? Bakın şu anda mesela görüyorsunuz tren geliyor ve muhtemelen şöyle önüne geçsem acaba durur mu? Yok, hiç duracak gibi değil. Kaç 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 kaç, durmaz bu, ölürüz. Oh arkadaşlar, canımı zor kurtardım. Hayatta kaçmaz bu tren, belli yani. Böyle üstüne zıplasam. Oo, çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. 2.80 yere yığıldı arkadaşlar. Çok kötü oldu Franklin. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ben buraya bir sürü dizeceğim ve bakalım treni durdurabilecek miyiz kardeşlerim. Gelin hatta beraber dizelim. <laughs> Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz GTA 5 modlarından ve diğer videolardan da aynı şekilde hep GTA çekiyorum zaten. Eğer sizler de beğeniyorsanız, GTA seviyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ki çok video çekeceğiz çünkü arkadaşlar. O zaman beğenileri yapıştırın ve abone ol tuşuna da basın arkadaşlar. Şimdi ne koysam diye düşünüyorum. Hadi gelin beraber seçelim. Evet arkadaşlar, her tarafı arabayla doldurdum. Bakalım tren ne yapabilecek? Merakla ben de sizin gibi bekliyorum. Şu an ilk defa deniyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Ben çok merak ediyorum. Sizce tren arabaları parçalar mı? Birazdan gelir arkadaşlar. Her tarafı araba yaptım bak. Bakayım. Ha yok, motor sesi geliyor. Şu herhalde şuradan geliyor. <laughs> Sizce olur mu arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Tren parçalar mı arkadaşlar sizce? Bu kadar arabayı ben... Ya zor gibi ya. Bu kadar arabayı ezip geçeceğini ben düşünmüyorum ama. Bakalım birazdan gelir zaten nasıl olsa. Hatta gelene kadar birkaç tane de araba mı eklesek? Hadi gelin biraz daha ekleyelim şöyle ortaya karışık. Şöyle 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 hop. Evet. Tren var ya, bunları ezip biçerse büyük olay olur arkadaşlar. Aha geliyor arkadaşlar. Geliyor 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 geliyor. Aa, uf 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 uf. Arkadaşlar arabalar bana doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Ölme, kaç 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 kaç. Arkadaşlar inanılmaz. İnanılmaz. Bir tane araba bırakmadı ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir tane bile araba bırakmadı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Franklin şaşkın arkadaşlar. <laughs> Bakıyor bize böyle. Abi çok acayip ya. Bir tane bile araba bırakmaz mısın ya? Arkadaşlar tren var ya, inanılmaz güçlü ya. Gerçekten oyunun en güçlü aracı olabilir gerçekten. Yani böyle bir şey yok ya. Şuraya bakın arkadaşlar.
Şok oldum ya. O zaman başka bir şey deniyoruz. Şimdi sırada helikopter, uçak, böyle bu tarz şeyler koyacağım. Bakalım ne yapabilecek tren. Onları da aynı arabalar gibi ezip geçebilecek mi? Hep beraber göreceğiz kardeşlerim. Beğeni butonlarını patlatın. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve GTA 5 videoları için de abone olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi de kamyon koyacağım. Bunları yerleştiriyoruz. Bakalım ne olacak. Ben çok merak ediyorum. Bu sefer de kırabilecek mi? Koy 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 koy. Abi. Abi yine patlattı. Abi yine patlattı ya. İnanılmaz ya. Abi durmuyor arkadaşlar. Durmuyor ya. Hepsini paramparça yaptı ya. Bak görüyor musunuz? Hala patlıyor. Hala patlıyor bak. Abi gerçekten ilginç ya. <laughs> Arkadaşlar treni bak patlıyor tek tek. Arabaların hepsi patlıyor şu an. Of of of. Of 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 of. Tren bize acımadı arkadaşlar. Önüne ne geldiyse devirmeye başardı. Uf of, ne biçim patlıyor. Çok pis patlıyor şu an. Franklin kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum. Ölme bedava, kaç. Arkadaşlar ne dizsek ne yapsak bilemedim ya. Bu treni durdurmanın başka bir yolu olmalı. Ama ne? Neyse biraz daha deneyeceğiz arkadaşlar. Acaba uçak mı koysak? Hadi uçak koymaya deneyelim. Birazcık uçak koyalım. Helikopter var, dozer var. Ne koysam acaba ya? Aha. Oo, bu sefer arkadaşlar tır koyuyoruz. Bu sefer tır koyuyoruz, tamam mı? Bakalım ne olacak? Buna da bir şey yapabilecek mi? Çok uzun yok mu şöyle? En uzun. En uzun arıyorum şu an. Aha. Arkadaşlar bu hayvan gibi bir şey oldu. Aha. Oh shit. İçine girdim arkadaşlar ben de. Çıkamıyorum. İmdat. Aa, çıktım, iyi bari. İyi Franklin. Akıllı çocuksun. Seni çok seviyorum ben. Vallahi akıllı çocuk bu çocuk. Arkadaşlar tren ya, şuraya bakın arkadaşlar. Tren hepsini ya nasıl yapabiliyor ya? Nasıl yapabiliyor arkadaşlar? Bak. Her tarafa şöyle büyük araç koyacağım, tamam mı? Bak. Of. Lan yavaş lan, öleceğim. Arkadaşlar <laughs> her tarafı büyük araçla doldurdum bak. Eğer şimdi dolmazsa vallahi artık. Aha. Aha yine geldi. Bak. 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 Abi yine gitti ya. Abi yine gitti. İnanılır gibi değil ya. Of of arkadaşlar şuna bakın nasıl uçuyor bak. Abi inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şimdi hepsi patlayacak tek tek yine bak. Abi bunu durdurmanın yolu yok mu ya?
Allah Allah. Allah Allah. Yine aynı ya. Yine aynı arkadaşlar. Şuraya çıkabiliyor muyum acaba? Şunu deneyeceğim. Dur bakayım şuraya çıkabiliyor muyum? Git bakayım Franklin. Git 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 git. Lan lan aşağı düşme gerizekalı. Aşağı düşme. Ha. Aferin. Şimdi buradan acaba olur mu? Ne diyorsunuz? Heh, şöyle yapalım, tamam mı? Gelelim. Ah, geberdik. <laughs> Allah'ım benim kafama niye tır atıyorsun ya? Önüme atsana gerizekalı mod. Evet arkadaşlar, en sonunda Hulk'u çağırdım ve Hulk'la treni alt etmeye çalışacağız. Umarım başarılı oluruz. Önce tren gelsin bakalım. Önce bir Hulk ona böyle bir kaya parçası fırlatmayı düşünüyorum Hulk'la ona. Ondan sonra eğer olmazsa da artık direkt girişeceğiz. Hatta direkt girişeceğim. Direkt girişeceğim. Hadi bakalım tren neredesin? Treni bulmaya mı gitsek ya? Bunun geri... Aha. Ses geliyor ama ufaktan. Acaba orada mı? Yoksa buradan mı gelecek? Evet arkadaşlar, gerilimli dakikalar başladı. Sizce biz treni devirebilir miyiz Hulk'la, yoksa tren mi bizi devirir? Sizler neler düşünüyorsunuz dostlarım? Yorumlara yazın kardeşlerim. Bakalım bu tren nerede kaldı yani? Ulan neredesin lan? Ne gelmez trenmiş ya. Gel bakalım. Gel bakalım bana. Gel babaya. Gel babaya. Hop. Sen bize gelmezsen biz sana geliriz. Ya da dur gelsin ya, gelsin. Gelsin bakalım. Geleceği varsa geleceği de var. Değil mi arkadaşlar? Bakalım trenimiz nerede? Oğlum tren gelmiyor lan. Normalde 10 tane tren geçer. Biz bekliyoruz ya beyefendinin gelmesini. O yüzden bizi bekletiyor arkadaşlar. Ha şimdi gelir zaten. Evet arkadaşlar, geliyor tren. Çok büyük bir buluşma var. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Hadi Hulk, sana güveniyoruz oğlum. Hulk, sana güveniyoruz oğlum. Yaparsın, başarabilirsin. Treni mahvedebilirsin Hulk. Gel buraya. İşte bu. İşte bu. Treni paramparça yaptık arkadaşlar. Bak kaldırırım. Böyle kaldırırım. Böyle de atarım, tamam mı? Geber. Böyle de geberirsiniz işte. <laughs> İşte treni sonunda parçaladık arkadaşlar. Bir beğeni akmaz mı? Beğeni yağmuru gelmez mi? Videonun sonunda beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Yani bir sürü şey denedik arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi işte araba koyduk, tır koyduk, kamyonet koyduk. Bir türlü tren deviremedik ama Hulk tek başına devirdi. Çünkü o dünyanın en güçlü süper kahramanlarından bir tanesi. Belki de en iyisi. Teşekkürler Hulk. O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Atlamamızı yapalım. Selamını çaksın Hulk ve video bitsin. Başlayalım. Görüşürüz.